Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Grayni oynuyoruz. Biliyorsunuz gibi iddiaya girmiştik. Bugün yanımda Emirhan da var. Özge de var. Ve Grayni oynuyoruz. Kim bağırırsa diğerinin istediğini yaptıracak.
Grayni ve eşi.
Çöpü yala derse çöpü yala.
Smile.
O derece büyük bir iddia.
Hayır Simay, ben öyle demiş miydim? Kötü bir şeyler yapmayacağız demiştim.
Ya kötü bir şeyler yapmayacağız. Kötü bir şeyler yapmayacağız.
Merak etme. Ben ne yapacağım?
Belki.
Simay ne yap biliyor musun?
Fısıldamak yok.
Tamam. Tamam.
Hayır ne bu lan?
Tamam. Tamam. Oyun başlayacak.
Soğusun. Soğusun saklan.
Tamam. Tamam.
Çıkar.
Başlayacak. Sessiz olun. Kapıyı kapatın. Biriniz kapatsın.
Tamam, ben kapatırım.
Cezalı olsun değil mi?
Fısıldamak yok.
Araba içeriden açılıyor.
Arkadaşlar fısıldıyor bunlar.
Ya tamam.
Ya sus.
Tamam. Fısıldama bile duyuluyor videoda.
Sana ne?
Hadi.
Bu ne ya?
Başlıyorum.
Eşi mi? İyi çok.
Hayır, Granny baldiye açacak. Bu Granny'nin erkek hali. Tamam. Başlıyor.
Ay çok korkuyorum.
Sıra sıra oynayacağız.
Önce kim?
Önce ben.
Ben olayım çünkü en büyük benim o.
Sen iddiada yoksun ki Emir.
Evet.
Hayır. Hayır ben olayım. En büyük benim.
İddiada artık sen de varsın.
Aa evet.
Ağzını saçayım dedim ben ama. Onu söyleyeyim.
İddiada sen Emirhan da var.
Ağız.
Başladı.
Evet.
İlk ben oynayayım.
Sessiz olun.
Dur dur dur.
Bak plan ne biliyor musunuz? Vazoyu açacağız yere. Dolaba saklanacağız.
Evet biliyorum onu. Bu oyundan ben de vardı eskiden.
Ama
Vazo nerede?
ayak sesi bile duyuluyor. Kapıyı açıp kapatacağız. Çabuk. Yatağın altına geç, şimdi Granny gelecek. Kapıyı açtık ya, sesini duydu.
Ama ben iddianızda yoktum ki.
Neden gelmiyor?
İddianızda yoktum ki.
Var mı şimdi? Niye gelmiyor benim?
Gelecek.
Ben iddianızda hala yokum. Ben iddianızda yokum. İddia...
Hayır.
Herkesin ya bağırmak için 5 hakkı var.
Tamam o zaman birazcık iyi.
Onu diğer videoda söylemiştik. O zaman benim dişim de ağrıyordu arkadaşlar.
Evet. O zaman. Evet hadi. Ayak sesini duydum.
Benim...
Granny'nin kulağı çok iyi.
Ya hiçbir şey duymuyor bu kadın. Gelmiyor ya işte salak.
Bekle.
Salak kadın.
Arkadaşlar galiba gelmeyecek.
Arkamdan bir geliyormuş.
Ay, bağırma İsmail, bağırma.
Ben bağlıyorum.
Bu iddiayı kazanmak zorundasın. Ona istediğini yaptı. Ben kazanırsam Emirhan'ın kanka kuzenleri başkanı oldu. Ben olacağım.
Hayır.
Bir saatliğine. Bir saatliğine. Özge ile şey yaptıracağım. Özge ile arabayı kilitleyeceğim.
Ha. Ha.
Evet. Dışarı, araba içeriden açılıyor ki.
Ama bilemez ki açma yerini. Gerçi kocaman işaret var burada. Değil mi? O zaman ne yapacağım bak biliyor musun?
Ya ben dışarı çıkmak istemiyorum bu arada.
Cezayı sonuna yapalım. Sonuna söyleyeceğim cezanın adı. Senin.
Cezayı diğer videoda.
Hangisi dedi?
Kendi Granny'nin şey erkek hali.
Bir.
Ay şey, sıra ben.
Hayır, herkesin.
Ya sıra ben.
İkinci gün.
Aa, sıra Emirhan.
Beşinci gün bana mı gelecek?
Şu an ben yan. Herkesin yanmak için, bağırmak için 5 hakkı var. Korkuyorum abi.
Gidip hemen açayım. Duysun. Baktı galiba. Hiç dışarı çıkmak istemiyorum. Aslında bu arada dışarı çıkıp silah bulup onların kafasına sıkmamız gerek değil mi?
Hı hı. Ya çok korkuyorum arkadaşlar.
Ben aşağı iniyorum ya. Nerede?
Kapıyı açıp kapat.
Yine burada çok güzel.
Dolabı gir.
Kapanmıyor.
Ya ele basıp kapat. Dolaba gel.
Tabii bu da. Başka. Öldüm, ses geliyor. Deli kadın diye bağıracağım.
Yatağın altına girsene.
Bu arada hiç konuşmuyoruz.
Ayak sesi bile duyuluyor. Yatağın altına gel.
Salak gibi.
Gelirse şimdi görürsen.
Deli kadın eş.
Ayak sesi. Ayak sesini duydunuz mu? Ama müzik de içine ürpertici değil mi?
Yüreğime iniyor müzik.
Bir şey diyeceğim. İnternet bir kere bize farklı bir öğretmen gelmiş. İnternet Granny falan oynamayın dedi. Granny tehlikeli bir oyun dedi. Ama biz oynuyoruz.
Ya öğretmen video izlerse bu nasıl bir öğrenci diye ya ayak sesi gelmiyor. Tuz bir yerde bu deli ve kadın eşi.
Kapıyı bir daha açıp kapat.
Oldu.
Dışarı çıkma sakın, dışarı çıkma.
Hemen gir. Ya geliyor, bu gelmiyor. Bu yatak değil bence bazı.
Arkadaşlar gelmiyor yalnız.
Evet. Arkadaş.
Ben en korkusu benim, baksana dışarı çıktım değil mi? Çıkmadınız.
Ben çıkacaktım da bu kadar yeni neşi beni öldürdü.
İkisi de var mı?
İkisi var.
Arkadaşlar Simay kaybetti.
Yok, kaybetmedim ki. Bağırmadım ki.
Biliyorum.
Evet.
Daha bağırmadım da bağırmak hakkı yok.
Deli kadın ve eşi gelmiyor. Çıkıyorum.
Çık ya.
Çıkacak kesin değil. Siz gece ondan sesi. Ne müziği be?
En azından bu müzik daha güzel. Korkutucu değil. Ya hadi anneye gitti.
Ya Grey nerede be?
Ya Grey niye gelmiyorsun?
Grey ve eşi.
Ha hadi gel sıra bende ya.
Ya ay ben yanmadım. Kazam gidip aşağı öldürmesi gerek beni.
Hayır. Evet.
Öldürmesi için bir yere gitmem gerek. Ya Grey nereye de gidiyorum? Grey ben yeri çok merak ediyorum. Bana sarılman gerek. Kim öldürecek?
Sıra Özge'de.
Ay. Gel.
Eşi daha korkunç değil mi?
Aynen. Gayna
Sopayla diyor aslında ama neydi diyor biliyor musun?
gece 3'teyiz şu an arkadaşlar.
Evet.
Gece 5 Emirhan'a denk geldi.
Şimdi bana da gelecek.
Gece 5 bana denk gelecek.
Hay bana.
Oh çok iyi. Aa, gece 5'te ben oynayayım olur mu?
Korkmuş musun?
Hı. Ha hadi ya da şöyle. Herkesin yanmak için 3 hakkı var.
Hayır.
Hayır.
Bağırmak için.
Üçüncü gün.
Daha 3.
Hayır beş kere parmak var dedim. Değiştiremezsin.
5 kere bağırma hakkı var, tamam.
Ben bağırmıyorum.
Bizi burayı kapatma.
Normal bir sen gerçek grind'de şeydi.
Hani alta girmiyor.
Gerçek grind'de bir tane vazo vardı, onu attığında geliyordu. Yatağın altına saklanıyordun ya da dolaba.
Top yok burada değil mi?
Hı hı.
Ama eskiden vardı.
Çünkü biz o grind'i yüklemedik ki.
Ha.
Green ve eşi. Başta da Green ve eşi yaz.
Müzik de ürkütücü ha. Çık. Ya Özge sen korkuyorsun. Dışarı çıksana.
Çıkayım.
Herkesin bağırmak için üç hakkı olsun diyenler. Aa, üç hakkımız var bağırmak için. Ben hiçbirini harcamadım.
İki hakkı var diyenler.
Hayır.
Sizden
İki hak çok az.
Üç hakkı var diyenler.
Nasıl satayım? Bacağına bak.
Aman.
Ya çok az.
Sıra tekrar bende.
bağırma arkadaşlar.
Day 4, Day 4 Emirhan'a denk gelecek.
Hadi.
Day ses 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 arkadaşlar.
Beşte. Beşte.
Arkadaşlar dördüncü günümüz.
Tehlikeli bu kez. Beşinci gündeyim.
Beşinci gün en kötü gün bende. Ağzımı bir şeyle kapatacağım.
Ağzını ben de kapatacağım. Özge koltukta zıplama.
Hadi in, dışarı çık hadi. Dışarı çık, ben çıktım.
Ben de çıktım.
Ben de çıktım.
Sen çıkmadın ya.
Hayır çıktım değil mi?
Bak şimdi çıkıyorum bakın.
Arkadaşlar çıktım.
Ben de çıktım. Bak çıkıyorum.
Hepimiz çıktık.
Şimdi çıktın. İlk önce ama ben çıktım. Ben korkusum, ilk önce ben çıktım.
Merdivenden yukarı ben çıktım.
Çok renkli bir şey. Şuradan mı çık gidiyoruz? Elektrikli giysene mi? Green ve fotoğraf. Uyuyor. Ya odasına girdin, odasına.
Evet.
Salak mısın? Odasına girdin.
Emirhan.
Emirhan Day 5.
Arkadaşlar şimdi Emirhan oynuyor.
Artık birazcık bağlamıyorum. Ya bana ekstra hak verin bence.
Hadi gel bir daha ben oynayacağım. İki day 5 gün. İki tane 5 gün oynayacağız, tamam mı? Kabul mü?
İki tane 5 gün oynamak yok ki. 5 gün.
Arkadaşlar bu arada sadece söylüyoruz.
Hayır, oyundan çıkıp tekrar gireceğiz.
Hayır. Ben bir şey yapmıyorum. Ya sıra bende.
Hiç konuşmuyoruz.
Sıra bende.
Hayır.
Sıra bende.
Biliyorum. Biliyorum.
Sıra olsa Emirhan da ama
Aha orada.
Emirhan
Orada.
basıyor.
Geliyor. Öldürecek. Olsun.
Kıpırdamayın, sessiz olun. Şşş.
Ayağa kalkarsam sana
Sessiz olun. Kıpırdamayın. Ayak sesiniz duyuluyor.
eğer şuna basıp inersen 10 dakika başka.
İki kez yaptım.
Üç kez yapsana. Üçüncü oldu bu. Ya gelmiyor bu salaklar.
6 dakika başkanıyım. Kanka kuzenler değil de. Yenilmez kankalar.
Sen de iki de böyle diyorsun. Karıştırıyor.
Dışarı çıkalım mı?
Tamam, şu videoyu bitirelim.
Hayır, daha 12 dakika. Arkadaşlar korkuyorum.
Arkadaşlar korkuyorum Simay.
O bizi...
Gördünüz mü, hem iddiaya geldi.
Hayır. Hayır, o bizi yakalarsa daha beşte bizi çok feci yapar ama haberiniz olsun.
Tamam, gelecek.
Ben 5 bana bırak. Çift bir daha yüklendirmem. <gasps> Aynen biliyorum. Arabayla seni eziyor sana. Bağlayıp arabayla eziyor.
Arabayla eziyor, yiyor, çok feci bir şekilde öldürüyor, kafanı kopartıyor.
Ya
Tamam.
ben oynayayım, sen korktun.
Yok, korkmadı.
Ya ben de...
Öldüreceğim kendimi.
Sen bir kez bile bağırırsan artık bağırma hakkı bir kez de düştü. Çünkü şey bölümlere geçtik ya.
Aa bakın dışarıda çay var. Kuşlar. Dedemin çayı.
Şimdi bakın ne olacak?
Bana ne yapacak?
Arkadaşlar.
Sessiz olun Özgür, sen ne olacak?
Dur, gölgeliğe gidelim.
İsmail.
Ya videoda işkence yapacaklar.
İkisi.
Basacak onu işkence.
Granny'nin sopası, onun şeyi var.
Onun reviyesi var değil mi?
Hı hı.
Esmat'ı dönelim. Bitti. Ben kaybettim.
Arkadaşlar.
Oyunu.
Tekrar.
Tekrar yapacağız.
İsmet 5. gün çok korkunç.
Şu an kimse bağırmadı, o yüzden tekrar. Korkmuyorum.
İsmail.
Aa, 6 dakika başkanıyım, haberin olsun.
İsmail. İşkence o. İşkence oymuş değil mi?
Hayır, bazen kafasını kopartıyor, bazen şey yapıyor, arabayla eziyor.
Ya videoda bunları nedense annen izlerse ne der?
Onlardan. Ablam falan izliyor, benim takipçim ablam falan. Sen de öyle.
Yandın, yandın Simay, yandın.
Yandım anam, yandım, yandım anam.
Adam yandın.
Hadi git çık. Böyle hemen git yani öz.
Arkadaşlar
Gidip öl hemen. Bence gidip öl hemen. Oh.
uzun zamandır Gray'in oyununu oynamıyoruz.
Çabuk. Daha çabuk yanmasın daha çabuk. Ne daha çabuk yanarsan daha şanslı.
Sessiz ol. Şşş.
Kafası kırılmaz. Kafan kırılmaz.
Sesleri duyuyorum.
Arkadaşlar şu anda birinci gündeyiz.
Sesleri duyuyor musunuz? Başlama. <laughs> Özge korktu.
Bağıracaktı.
Böyle oldu bak.
Bas.
Ha dedim ben.
<laughs>
Hadi uyan. İki yaptım. <gasps> Bağırdım.
Bir hakkın gitti.
Hayır. Ben şey için bağırdım. Neydi onun adı ya?
Hayır onu, hayır bana ne bağırmasaydın değil mi?
Aa, bak yine bağırdım.
Özge bir bağırma hakkın kaldı. Haberin olsun.
İki bağırma, iki bağırma.
Hayır.
İki.
Bir bağırma hakkın kaldı.
Bana ne?
İki bağırma hakkı olan diğerleri kaldırsın.
Hayır.
Artık yani bir tanesi gitti.
Bir diyenler 3 vardı ya, 3 olmuştu ya. Bir diyenler.
Hayır.
Bir.
Arkadaşlar haksızlık değil mi?
İki kez bağırdın Özge.
Gelecek diye bağırmıştım. Hayır arkadaşlar saymıyorum.
Tamam iki olsun.
O zaman sende bir tane kaldı. Değil mi? Bir tanesi gitti.
Aha. Dışarı çıkıyorum ben.
Hayır iki tane kaldı.
Hayır bir tanesi harcadın ya, ikiydi. Artık ikiydi. Simay o işkence odasına gidip <gasps> şurada bir şey var.
Hayır Simay bir saydı.
Gördüm.
Evet o silah şeylerinden.
Drop.
O elektrikli kapı.
Evet o.
<gasps> Elim bak.
Simay.
Özge'nin dışarı biraz. Ya ben gideceğim ya.
Kameramız olsaydı dişinle oynuyorum diye gözüküyor.
Arkadaşlar
Saniyede dur susun. Sesi.
Sessiz.
bir şey yapıyor bunlar kesin.
Bunlar birilerine işkence yapıyordu.
Ben şimdiki en korkunçtu.
Arkadaşlar bizi arıyor bu. Aramak için de gelmiyor. Odada olduğumuzu biliyor ama gelmiyor.
Oh!
Sesleri duyuyor musunuz?
Beşinci gün korkunç değil. Şş, bak. Bak. Granny şu ağzını kapat.
Hı. Ben direkt yanacağım ya.
Değil.
Şimdi yanacağım.
Yem olarak kullan kendini. Ya da kapıyı aç. Kapıyı açarsan en kazanırsın. Değil mi?
Kapıyı açmak çok zor ama. Ya merdivenlere çıkıyorum. Ya bu yataklı oda neresiydi? Yataklı odaya gitmem lazım.
Yukarıdaydı.
Burada, burada.
Arkadaşlar bu Granny neden gelmiyor?
Granny kime aşık söyleyeyim mi?
Kime?
Baldi'ye. Baldi'yi oynayamıyorum. Çünkü Baldi paralı.
Oo.
Pahalı mı?
Arkadaşlar bir ses geldiğinizi duydunuz mu?
Bir ses geliyor.
Aslında azıcık gelebiliyor ama ben pek sevmiyorum. Hiç sevmiyorum o oyunu, değil mi?
Aynen ya.
Hiç güzel değil. Çok saçma.
Arkadaşlar bu oyundan sonra dışarı çıkalım mı?
Hayır. Sokağa çıkmaya yasağı varsa video ne diyorsun?
Ya ben kendim yem olarak kullanacağım. Gel buraya.
Tabii kendi hiç korkmadan gitme hiçbir yere.
Hiç korkmadan merdivenlerden çıkacağım.
Merdivenlerden çıkınca zaten şey oluyor.
Altıma
Hayır. İşkence odası. Ya işkence odası şurada bir yerde değil.
yukarı katta.
Ha, o işkence odası.
Geliyor.
Bu müzik de geliyordu, hatırlıyor musunuz?
Evet.
Evet. Ay dedim Granny sandım.
Aa!
Emirhan
Ya ben kendimi direkt yem olarak kullanacağım ya.
Aynen. Ben hiç korkmuyorum ben bu oyundan.
kaç şuna.
Şu ne? Şu ayağa basasın.
Eğil.
İyi diyorsun.
Şeyin altına girdim, masanın. Masanın altına girmiyor.
Hadi işkence odası. İşkence odasının düğmesi mi? Şimdi gelecek bak. Koy. Şuna tıklasana. Ne yaptın? Abi Green'in bilgisayarı mı olmuş? Ha sen projesi değil mi? Duydun mu?
Kız sesi duydunuz mu?
Arkadaşlar.
Granny.
Arkadaşlar.
Hayır, hayır.
Granny sesi çıkar. Ben burada duracağım.
Peki abi katı bulamadık değil mi?
Hı hı.
Sessiz olun.
Granny. Değil, çok korkunç.
Çak. Çak.
Biliyorum.
Mak yapacağız bundan sonra.
Tamam, yapmak yapmak yok.
Yani mak yapmacı
Çakmak sigaranı yak.
birazcık da gitsene. Daha da bulamaz. Bu şarkıda onun eşi geliyor. Aslında Granny Barbie'ye aşıksa neden onun bir tane şey var?
Ama o Granny niye sapık birisi?
Değil mi?
Patlama sesi gibi bir şey oldu. Oha, ses duydunuz mu?
Değil mi? Öyle sanırım.
Hı hı.
Duymamıştım ben videoda.
Hı hı.
Arkadaşlar sessiz konuşuyorlar.
Ya hadi boş ver.
Ne çık hadi öz. Yeme.
Bile bile öleceğim ya.
Aynen arkadaşlar, zaman kaybediyoruz ya.
Şunu at son tekrar.
Anam ne yaptı bu? Bunu izleyen altına yapar. Değil mi? Açıkça söylüyor.
Bunu gece yarısı sakın izlemeyin. Ben Enes Batur videosunda gece yarısı izlemiştim. Granny videosunu altıma sıçtım.
Videoda ne veriyorsun lan sen? Kaç dakika? Yarım saatlik video oldu.
Sıra Özge Emirhan'cığım diyor. O benim gittiğim odaya git, tamam mı?
Gideceğim.
Merdivenlerden çık.
İşkence odasını bulmaya çalışıyorum.
Arkadaşlar işkence odasını bulmaya çalışıyorlar. Ben de bu arada şu koltuğun şeyine çıkayım.
İşkence odasını bul. Hemen.
Hasiyo.
Oh.
Oh.
Özge sıra sende.
Orada tuzak da varmış değil mi?
Evet.
Bir bazı yere girmeyin. Yere düşürdü beni değil mi farkındaysın?
Bekleyin bir saniye arkadaşlar. Özge sıra sende.
Oyundayken çok
Aferin. Tableti ver.
Mustafa geçsene.
ne yapıyorsun?
Arkadaşlar sıra bende. Ne yaptın?
Oyun yüklemeye gitti bir tane oyun.
PlayStation.
PlayStation. Sessiz olun şimdi.
Dere
Kontrol bende.
Da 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 da.
o müzikte şu su sesinde şey geliyor değil mi? Grayni öbüründe de şey. Ha, basana.
Dur ben bunu zorlaştırayım.
Şimdi zorlaştırma.
Ya zorlaştı sanki gerçekten. Ya zorlaştırmıyorsun Sümeyye. Zorlaştıralım bence.
Zorlaştırdım.
Yani normalde.
Normalin bir tık üstün yaptım.
Ne oldu arkadaşlar şimdi buna?
Açılıyor.
Birinci gün.
Die.
Hayır.
Day değiliz. Gün. İngilizce day.
Merdivenlerden çıkmamız lazım.
Neden? Ölmek için mi?
Hayır. Çünkü şey
Hadi çık çık çık. Hadi çık.
Hayırdır? Önce gelecek mi? Bak ona bakıyorum.
aşağı yenmez.
Hadi çıksana. İnsan
Kanka. Dur kanka nerede? Yenilmez kankalar. Dağdan sen çık. Bu arada biz takımımızın adını değiştirdik. Yenilmez kankalar. Ha,
yenilmez.
Ne yapıyordunuz?
kanka kuzenler.
Ha yenilmez.
Böyle böyle böyle. Hop atlıyordunuz.
Dur. Şöyle. Özge bak şöyle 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 şöyle.
Hadi yapalım hareketimizi.
Hadi Özge izle.
Granny.
Kaybettim.
Ne?
Kaybettim bazen.
Ne?
Kaybettim dedi.
Hayır, kaybettin dedi.
Kim kaybetti?
Özge'ye. Kim sen kaybettin Özge.
Ya.
Ha diye bağırdım ya.
İkiye bağırma hakkım bitti. Sıra ben.
Ya. Hayır yaptım ben.
O da bağırmak değil mi?
Evet.
Bağırmak.
Evet dedi bir de. Sıra bizde.
Ah, Granny gelecek acıdı.
Sıra.
Granny gelecek bu müzikte. Hatırlıyor musunuz?
Ya böyle sıra o zaman tekrar baştan.
Ya öyleyse öleyim, bana ne? Vazgeçtim.
Yani.
Ya hadi sen diskalifiye oldun ki değil mi?
Hı hı.
Sıra tekrar sırayla.
Özge ne istersen yapıyorsun.
Yapmıyorum ki ben.
Anlaşma anlaşmadır, söz ver.
Ya nasıl o zaman yeniliyor?
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Daha fazla Granny'nin videosunun gelmesini istiyorsanız abone olabilirsiniz.
Arkadaşlar şimdi herkes abone olmayın, olmayın.
Alın lütfen. Hadi bay bay.
Olmayın. Olmayın, olmayın, olmayın.
Bay bay.